Merhaba, Anıl ben. Klinik psikoloğum. Çocuklarla çalışıyorum. Bu Nasıl Çocuk Böyle podcast serisinde çocuklarla ilgili bilgiler paylaşıyorum. Hem klinik tecrübelerden hem etrafımdan duyduğum, gördüğüm sorunlardan, başlıklardan, durumlardan faydalanarak hem de okumalarımdan, bilgilerimden, tecrübelerimden faydalanarak çocuk yetiştiren, çocuk büyüten, çocuklarla çalışan, hayatında çocuk olan veya anne ve babalar için pratik bilgiler paylaşmaya çalışıyorum burada. Bugün de çocukla nasıl konuşulur bunun üzerine bir bölüm yapacağız. Aslında çocukla ilgili her başlık için söyleyebileceğimiz bir durum var ki çocuklar için herhangi bir reçete, gerek sosyal medyada olsun, gerek internette olsun, gerek, gerek kitaplarda paylaşılan bilgiler olsun, bunlar bir reçete şeklinde sanki bir kılavuz gibi çocuklara uygulanamıyor. Çocuklar çünkü e, samimi, cesaret verici, içten, sağlam, bazen duygularınızı açarak, bazen onlarla ilgilenerek, bazen kendinizden bahsederek, bazen onların kendilerinden bahsetmesine aracı olarak bir iletişim tarzı kurulmasını seviyorlar. Bunun için de uygun bir kılavuz, uygun bir araç, doğrudan bir metot yok. En iyi metot, hep söylüyorum, içinizden ne geliyorsa, nasıl geliyorsa öyle yaklaşmanız. Kendi dilinizde, kendi e, tecrübenizde, kendi doğalınızda ne çıkıyorsa o şekilde çocuğa yaklaşmak. Çünkü biraz o teknik dil, hani görüneni, okulan, okunanı doğrudan çocuğa uygulamak sanki e, ilişkinin arasında bir şey katıyormuş, bir mesafe katıyormuş gibi hissettirebiliyor çocuklar için. E, ben de e, kardeşimin çocuğu olduğunda e, sosyal medyada işte ben de çok paylaşım yapıyorum. Çocuklarla ilgili sürekli yazıp çiziyorum ama imtina ettiğim bir durum var. Kardeşim çocuğu olduğunda bana böyle bir şeyi fark ettirmişti. Benim paylaşımlarımla ilgili ya bu söylediğini yapamıyorum, böyle olduğunda ne yapacağımı bilmiyorum, çok deniyorum ama nedense işte Nil'de çok istediğim gibi olmuyor, öyle yanıt vermiyor diye benle bunları paylaştığında, bunları söylediğinde bir dakika demiştim, yani gerçekten kitaplardan ya da sosyal medyadan işte paylaştığımız şeyler aynı zamanda bir performans anksiyetesine yol açabiliyor. Ama öyle değil. Yani e, o, o yüzden bu bölümler üzerinde de imtina etmek istiyorum. Yani Instagram'da da bunları paylaşırken içimde çok bunu hissediyorum. Doğrudan bu bilgiler uygulanmaya yönelik değil. Bunlar süzgecinizden geçirerek, işte bazıları bir kısmı işe yarayacakken bir kısmının işe yaramayacağını bilerek hareket etmekte fayda var ki Ebeveynlikle ilgili ya da herhangi bir çocukla e, ilişki kurarken, e, ilgilenirken muhtemel bir yetersizlik duygusundan, hissinden e, uzak kalınması için aslında bunun altını çiziyorum. Çünkü çocuk her zaman bu hissiyatı fark eder. Bir durumla ilgili, özellikle hani çocuğunuzla ilgili, ilgilendiğiniz çocukla ilgili içinizde bir mükemmel olma ya da doğrudan verilen bilgileri, elde edilen bilgileri, kafanın içindeki bilgileri uygulama gibi bir beklenti içine girerseniz bunlar olmadığında e, hayal kırıklığı, düş kırıklığı yaşama ihtimaliniz de artar. Ki nitekim işin doğası gereği bazen bazı şeyler bizim olmasını istediğimiz gibi olacak, bazen de olmayacak. Zaten olmadığı zamanları nasıl yönettiğimiz üzerinden çocuk daha fazla öğreniyor. Burada verdiğim bilgileri doğrudan e, uygulanması gereken, tam anlamıyla birebir oturtulması gereken, böyle olduğunda mükemmel olur gibi bir yerden dinlemeyin, duymayın lütfen. Bunun altını çizmek istiyorum. Elbette ki buradaki bilgiler birçok durumla karşılaştığınızda pratik olarak kolaylık sağlayabilir. E, ama bunlar dediğim gibi bir görevler halinde değil elbette. Çocuklarla nasıl konuşulur dediğimiz zaman e, herhalde ilk konuşmamız gereken başlık onların seviyesinde olup, onlarla göz hizasında olup e, diz çöküp konuşmak. Çünkü hani ebat olarak, fiziksel olarak çocuklardan çok büyüğüz. Hatta bazı insanlar çok daha iri. Yani tepeden konuştuğumuzda düşünsenize, yani küçük bir varlık yukarıya bakıyor, kocaman bir insan konuşuyor. Bu ürkütücü olabilir, tedirgin edici olabilir, korkutucu olabilir. Bunun yerine oturup göz temasında diz çöküp belki samimi bir şekilde elinden tutarak e, konuşmakta, herhangi bir konuyu, neyi konuşuyorsak e, konuşmakta fayda var. En azından göz teması kurmakta, e, yakınlık, fiziksel olarak yakınlık kurmakta fayda var. Çünkü aynı zamanda e, sadece konuşulanı anlayan, e, konuşulanı dinleyen canlılar değil insan yavrusu. Aynı zamanda bazı beden hareketlerini de takip ediyor çocuklar. Birkaç başka maddede de bunun altını çizeceğim. E, Çocuklarla konuşurken ilgi alanları ve tercihleri hakkında konuşmak yani hem bizim için hem de onlar için daha pratik olabilir, daha içten ve samimi olabilir. E, sohbet etmek olduğunda çocuklar iki yetişkinin karşılıklı sohbet etmesinden e, farklı gibi gözükse de aslında yakınlık kurma ihtiyacı hem bizim için hem onlar için çok fazla. Böyle olduğunda da ortak ilgi alanı bulmak lazım. Kendi üzerinizden düşünün. Hani ortak ilgi alanınız olduğun kişilerle ne kadar daha samimi, ne kadar daha güvenerek sohbet ediyorsunuz. Bazen en sevdikleri hayvan olabilir, bazen en sevdiği renk üzerinden olabilir ya da işte yaptığı spor üzerinden olabilir, oyuncaklar üzerinden olabilir. Merak eden ve ilgi duyan e, konuşmalarla çocuğa yaklaşmak onun da sohbetin içinde kalma hevesini arttıracaktır. Benim çocuklarla iletişim kurarken ee, böyle seansların ilerleyen kısmında ailelere de verdiğim bir başlığım var. O da çocuklardan yardım ve tavsiye istemek. Yardım ve tavsiye isteyin diyorum çocuklardan. Çünkü çocuklar yetişkin problemlerini çözmeyi gerçekten çok severler. Tabii ki hani bu batmakta olan bir şirketin nasıl kurtulacağıyla ilgili bir tavsiye değil ya da ne bileyim e, yatırımlarla ilgili ne tür bir e, yol izleyeceğinizle ilgili tavsiye değil. Günlük rutininizde karşılaştığınız böyle çok ciddi olmayan, hani kaygısı endişesi çok yüksek olmayan bir sorunu paylaşın. Birlikte bu soruna ilişkin çözüm bulmayı deneyin. Diyelim ki işe gitmeden önce arabanızın anahtarını bulamıyorsunuz. Ya da o okuldayken siz bulamadınız ya da sabah uyurken siz bulamadınız. Bunu akşam da açabilirsiniz bu konuyu. Ya sabah çıkarken arabanın anahtarlarını bulamadım. Nereye kaldırdım acaba? Aradım, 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 aradım e, ve endişelendim de geç kalacağım diye. Biliyor musun sence nerede unutmuşumdur, nereye kaldırmışımdır ya da arabanın anahtarını kaybettiğimde onu nasıl bulabilirim? Sen oyuncaklarını kaybettiğinde nasıl buluyorsun gibi e, sorular sorabilirsiniz. Arkadaşınızın bir doğum günü olduğu haberini vererek ne alacağımı bilmiyorum. Sen hediye seçmeme yardım eder misin? Ona nasıl bir hediye alsam diyebilirsiniz. Böyle olduğunda, buna benzer örnekleri çoğalttığınızda çocuğun da yardım ve tavsiye istemesini dolaylı olarak arttırırsınız. Şimdi bu aynalama diye bir teknik var ve bunu insanlar e, kitap üzerinden duyup hani doğrudan e, çocuğa duygularını, düşüncelerini aynalayarak ona bir şey öğretmeye, duygu kapasitesini, iletişim becerilerini desteklemeye çalışıyorlar. Ama esas aynalama kendiniz üzerinden ve bu az önceki örnekler üzerinden olduğunda e, işe yarıyor. Şu anda şöyle yapıyorsun, şu anda böyle yapıyorum diyerek değil, biraz daha böyle onun sınırlarını açarak, buradaki materyali zenginleştirerek yapmakta fayda var. Ve kendiniz aslında çocuğun kendini ifade etmesi için bu tür, yani bu söylediğim başlıkta aracı oluyorsunuz. Kendiniz üzerinden ilerliyorsunuz. Siz kendinizi ne kadar açarsanız o da kendini açmayı o kadar öğrenir. Çocukla iletişimde gerçek ve teşvik edici iltifatlar sunmak kadar zenginleştirecek bir başlık daha yoktur diye düşünüyorum. Bu karıştırılıyor tabii. Hani benim oğlum herkesin en yakışıklısı, işte benim kızım prenses demek yerine yüzeysel bir şeye, fiziksel bir duruma, görünüşe değil, yani çocuğun çabasına ve karakterine, kişilik özelliklerine odaklanmak çok geliştirici, çok büyütücü bir yaklaşım.
Bunun yerine yani fiziksel özelliklere abartılı şişkin şekilde şımarmasını istediğimiz şekilde değil, bunun yerine aktif olarak yaptığı bir şeye odaklanmanız ve onlara iltifatta bulunmanız, iltifat sunmanız büyük bir etki yaratır ve çocuklarla daha kolay bağlantı kurmanızı sağlar. Örneğin güzel resim çiziyorsa ne şahane resim demek yerine belirtin, atları çizme şekline bayılıyorum. Bu balığı çizerken kullandığın teknik çok güzel. Nasıl da o kalemle bu küçük ördekleri çizdin gibi belirtin. Ya da işte paten kayan bir çocuksa ya da bisiklete binen bir çocuksa o tekerlekli patenlerin üzerinde gerçekten çok güçlü görünüyorsun. Nasıl da bisiklet pedallıyorsun öyle, bayılıyorum gerçekten diyebilirsiniz. Ya da kardeşiyle ilişkisinde bir şeyi kardeşinle paylaşmasını, oyuncağını kardeşinle paylaşman büyük incelikli diyebilirsiniz. Bunlar çok daha gerçekçi, çok daha samimi ve çok daha e, hani o şımarık olmadan kendi özelliklerini, kendi becerilerini destekleyecek, görmesini sağlayacak iltifatlar, teşvik edici iltifatlar diye düşünüyorum. Gerçekten çok büyük ve çok mutlu bir aileyiz. Gerçekten öyleyseniz söylemenizde ve bu beni çok mutlu oluyor, ediyor diye demenizde büyük fayda var. E, çocuklarla bu sorular sorarak konuşma neredeyse bir bulaşıcı hastalık gibi. Yani çocuğa kapalı uçlu sorular sormak, bu ne, bu kaç, hadi say, bu ne renk, şimdi bu İngilizce nasıl söyleniyordu? Yani çok görev gibi, çok öğretmenvari. Bunun yerine çocuğun ne düşündüğünü ve nasıl hissettiği hakkında birçok ayrıntıya girmesini davet edebilirsiniz. Bir soru sormadan önce bence kafanızda ilk önce buna bir bakın. Yani eğer çocuk soruyu bir ve iki kelimeyle cevaplayacaksa ya da bu soru evet veya hayır ya da doğrudan tek kelimelik cevaplar vermesini sağlayacak soruysa bu çok zengin bir soru değil. Açık uçlu sorular sormakta fayda var. Yani okulda iyi bir gün geçirdim mi demek yerine bugün okulun en sevdiğin kısmı neydi sorusu çok daha iyi bir soru. Hatta bu sorulardan önce yine kendinizi açmakta fayda var. Biliyor musun bugün şöyle şöyle bir gün geçirdim, toplantılara girdim, çıktım, dışarıda işlerim vardı, alışveriş yaptım, işte arkadaşlarımla konuşurken çok heyecanlandım. Merak ediyorum da senin günün nasıl geçti? Ee, en günün en sevdiğin kısmı neydi? Ya da buraya mesela ben şey de katarım. Bir tahminim var oyunu. Tahmin edeyim bugün arkadaşlarınla çok eğlenmişsindir. Hadi sen tahmin et. Sence ben bugün neler yaptım? Hadi ben tahmin edeyim gibi.
Ama ne olur sorular sorarken hadi bakalım söyle, e, bu kaç, iki ile ikiyi topla kaç ediyor ya da bunların rengi ne, işte mavi İngilizce ne demek falan gibi. Yani böyle çocuğu sınava çeken e, sorular sormayın. O yetişkin hayatında bile öyledir ya. Yani gençler için de böyledir, iki yaş için de böyledir, yetişkin hayatı için de böyledir. Biraz sohbetiniz, muhabbetiniz açsın, biraz keyifli olsun. Doğrudan sorular sormak yerine bir şeyler üzerine konuşun, ilgi alanları üzerine konuşun. Çocuğu açan, açmasını sağlayacak konuşmalar başlatmaya çalışmakta büyük ölçüde fayda var. Bir konuşmayı devam ettirmenin en güzel yolu dikkatlice dinlediğinizi görmesi, bilmesi, bundan emin olması. Bunun yolu ne? Küçük ve teşvik edici yorumlarda bulunmanız. Çocuk bir hikayesini anlatırken, oyununu oynarken, bir şey paylaşırken konuşma boyunca ilgili görünmenizde fayda var. Hmm, bu çok ilginç. Lütfen devam et, gerçekten çok merak ediyorum gibi çocuğun anlattıklarının, zamanının değerli olduğunu ve söyleyeceklerini, söylediklerini önemsediğinizi gösterebilirsiniz bu sayede. Bana biraz daha bundan bahsetsene ya da mümkün değil, buna inanmıyorum, nasıl yani, şaşkınlıklar içerisindeyim demek çocuğun konuşmasını devam ettirmesine yönelik motive olmasını destekleyecek harika yollardan biridir. Çocuğun sözünü kesmeden konuşmasına izin vermek, yani bu sadece çocuğun değil, herhalde iki yetişkin için de, arkadaşlarımız için de, hayatın her kısmı için geçerli. Şöyle düşünün, bir arkadaşınızla gerçekten heyecan verici bir hikaye paylaşıyorsunuz. Onun sözünüzü kesmeden ve sizin hakkınızda doğrudan sorular sormadan dinlemesini beklersiniz. Aynı prensip çocuklar bizi dinlerken de geçerli. Doğru sözcükleri bulmakta zorlansa bile, düşünse bile, konuşması yavaşlasa bile ya da hiç susmadan bir konuşma bombardımanı tutsa bile bizi, o sırada çocuğu dikkatlice dinlemekte, paylaşmasını bitirdikten sonra paylaştıkları üzerine yanıtlar vermekte, yorum yapmakta fayda var. Bu her şeyden önce onun da başkalarını bu şekilde dinlemesine ve sizin ona saygı duyduğunuzu, gösterdiğiniz saygıyı fark etmesine fayda sağlayacaktır. Yine bunu destekleyecek şekilde çözüm önermekte ya da problemin çözümüne yönelik doğrudan tavsiyeler vermekte acele etmemek gerekiyor. Bir çocuk bir günü hakkında e, konuşma yapıyorsa, e, okul belki arkadaşıyla, belki öğretmeniyle ilgili yaşadığı bir sorunu anlatıyorsa, sorunu çözmek için acele etmek yerine doğrudan hemen nasihate kaymak yerine hikayesini bitirmesine izin vermemiz gerekiyor. Yani burada niyetiniz iyi olsa da çocuğun yapılacaklar listesindeki bir madde gibi değil ya da düzeltilmesi gereken bir mekanizma gibi değil, duyulduğunu ve anlaşıldığını hissetmesi önemli. Hani görüyorum, duyuyorum, fark ediyorum. Ee, Böyle çocuk geliyor, tam arkadaşıyla ilgili yaşadığı bir şey anlatıyor. Sen ona ne yap biliyor musun? Sen de şöyle deseydin. Ne demek o sana böyle demiş gibi yorumlar yapmak çocuğu aynı zamanda zaten zorlandığı bir olayı anlatıyorsa daha çok yetersiz ve beceriksiz hissettirir. Çünkü belli ki bir zorluk yaşamış. İlk önce bunu paylaşacak bir ilgili bir kişiye ihtiyacı var. Sonradan bunun üzerine neler yapabileceğiniz ya da neler yaparsa daha güvende hissedeceğini, neler yaparsa bu sorunla başa çıkabileceğini konuşabilirsiniz ama bu sonraki adım. Burada çok acele ediliyor. Bence burası e, çocuğun e, bir yetişkine güvenerek daha sonra karşılaştığı olayları anlatma ihtimalini de arttırıyor. Bugün çocukla nasıl iletişim kurulur üzerine bazı maddeler paylaştım doğrudan. Bazı önerilerde bulundum. Dediğim gibi programın başında da bunlarla ilgili, bunlar tamamlanması gereken görevler, bunları böyle motamot yapılması gereken, beklenen uzman tavsiyeleri gibi değil. Çeşitli durumlarda, farklı farklı durumlarda kullanabilmeniz üzere kafanızın arkasında, kafanızın içinde bulunsun diye buraya bırakıyorum. Bu Nasıl Çocuk Böyle de devam eden bölümlerde görüşmek üzere.